Ekrem Bey, kaç yıldır sektördesiniz?
1999'dan beri acentacılık yapmaktayım ve o yıldan beri sektörde çalışmaktayım.
Dilek Turizm'i ne zaman kurdunuz?
Dilek Turizm'i 2003'ün Şubat ayında kurduk. Yaklaşık 2,5 senedir devam ettiriyoruz. Yani sektörde 18. yılımızdayız ama Dilek Turizm olarak bu 2,5 yıla yakın bir süredir devam etmekteyiz.
Siirt'te uçuş potansiyelini merak ediyorum. Ortalama olarak ayda ne kadar uçuş var Siirt'ten diğer vilayetlere?
Siirt'te yolcu potansiyeli var. Siirt'in merkezi, çevresindeki ilçeler, köyler, daha doğrusu Bitlis'i olsun, gerçi Şırnak şu an açıldı, Şırnak artık Siirt'e gelmez ama yolcu potansiyeli olarak bayağı bir yolcu kitlemiz var. Batman'a, Diyarbakır'a bayağı yolcu veren bir iliz. Siirt Havaalanı'ndaki Borajet uçuşlarına da bayağı bir yolcu potansiyelimiz var ve doluluk oranlarına baktığımızda bayağı bir yolcu kitlemizin olduğunu, Borajet'in %80'lerde bir doluluk oranıyla Siirt'ten gittiğini bunu yapmış olduğumuz gözlemlerde görmekteyiz.
Türk Hava Yolları, Borajet, Atlasjet, Anadolu Jet gibi havayolu şirketlerinin fiyatları ile sizin fiyatlarınız arasında bir fark var mı? Varsa bunlar nedir?
Bizim gibi merkez şubelerde bu saymış olduğumuz firmalar ile aramızda herhangi bir fiyat farkı olmamakta. Bu saydığımız şirketlerin tamamının resmi acentası olup internette olsun veyahut da kendi merkezlerindeki fiyatlar neyse bize de fiyatlar aynıdır.
Peki Türkiye'nin herhangi bir vilayetinden sizi arayıp bilet alınabiliyor mu?
Tabii ki yaklaşık bir 8-9 yıldan beri elektronik biletleme ortamına geçildiğinden itibaren yani Türkiye'yi bir yana dünyanın herhangi bir yerinden bizi arayıp gönül rahatlığıyla biletlerinizi bizden temin eder. Havaalanına kimliğiniz veyahut da pasaportunuzla uçmak için gidersiniz.
Müşterilerin en çok zorlandığı veya sizin en çok zorlandığınız şey nedir?
Yani müşterilerin zorlandığı yüksek fiyatlar olabilir veyahut da ne bileyim kış dönemlerinde sefer iptallerinde belki sorun yaşar müşteri ki keza aynı şekilde biz de bu iki sorunu yaşamaktayız. Başka bir sorun kendi açımızdan ve müşteri açısından görmüyorum. Doğru yerden bilet aldıkları müddetçe.
Toplu bilet alımında özel fiyat uygulamanız var mı? Varsa ne kadar?
Toplu bilet alımlarında herhangi bir özel bir fiyat yok. Her firmanın kendince kuralları var. Yani THY'yi bildiğimden söylüyorum.
Toplu biletten ziyade grup talebinde bulunduğunda genelde firmalar ortalama bir fiyat yolcuya verirler ve o fiyatın üzerinden işlem yapılır.
Peki 10 yıl öncesiyle, yani takribi olarak söylüyorum, kıyaslama yaparsak bilet fiyatlarıyla şimdiki bilet fiyatları arasında oransal bazda nasıl bir fark var?
Şimdi dediğim gibi sektörde 17-18. Yılımızda olduğumuz için tam net 10 yıl öncesini bilmem ama hatırımda kalan şu var. En son kağıt bilet dediğimiz elektronik biletten önceki biletlemelerde o hatırımda kalmış. Siirt İstanbul için 158 milyon 500. Yani şu anki fiyatıyla 158,5 TL idi. Yani şu anki baza da baktığımızda ortalama eğer yolcu önceden biletini alırsa bu fiyatın daha altında bir ücret ile İstanbul'a veyahut da başka bir ile seyahatini gerçekleştirebiliyor.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Önceden bilet fiyatları, uçak uçuşlar zengin insanların işiydi. Ama şimdi orta sınıfa kadar düştü.
Yani zenginden ziyade bir kesimin kullanabildiği, tabii ki Türkiye'nin şartlarındaki gelir seviyesine dağılımına bakıldığında, ama şu an vatandaşlarımızın tamamı da isterlerse uçak seyahatlerini yapabiliyorlar.
Son bir sorum olacak. Sektörün genel problemleri veya özelde problemi varsa nedir?
Yani sektörün her sektörde olduğu gibi çok böyle büyük problemlerimiz yok ama maalesef kaçak ajantalar, işte yetkili olmayan ajantaların türemesiyle yolcular açısından bir sorun. Bizim de sıkıntımız bu, emek hırsızlığıdır. Yani biz bu kadar yatırım yapıp yolcuya bu hizmeti verirken başkası hiçbir şey yapmadan bizimle aynı seviyede yolcuya kendini göstermeye çalışıyor. Keşke bu olmasa. İnşallah yolcular bilinçlenir ve bu handikapı da ortadan kaldırmış oluruz.
Yani kayıt dışı çalışanlar veya diğer tabirle merdiven altı çalışan firmalar en büyük problem.
Evet, aynen. Şu an görünen o. Umarım bunlar da zamanla düzelir.
Teşekkürler.
Rica ederim.